Herkese merhaba, ben Marbaş Menkul Değerler'den Soner Kuru. Bugün sizinle Türkiye'deki şöyle bir makro kompozisyonun son durumundan, yıl sonuna ilişkin beklentilerden ve borsa tarafındaki fiyatlamalardan söz etmek istiyorum. Özellikle bu noktadan sonra borsaya girilir mi? Belki bu soruya da birlikte cevap buluruz. Şöyle öncelikle enflasyonist tema devam ediyor. İşte Temmuz enflasyonumuzu aldık. Yıllıkta %9,49'lardan tekrar enflasyon %50'ye doğru bir hareket sergilemiş oldu. Merkez Bankamızın yıl sonu enflasyonu beklentisi %58'lerde, %70 olasılıkla bunun üst bandı da %62'ye kadar yükselebilir noktasında bir piyasa yönlendirilmesi yapılmıştı Temmuz ayı sonunda. Yani bu enflasyon tarafından tabii bir okuma yapacak olursak özellikle hem kur tarafındaki yükseliş, hem özellikle vergiler hem ücret artışları bir miktar tabii enflasyona sebep olan konular. Temmuz'da da bunlar bir araya geldi. Ağustos'ta da açıkçası benzer görüntünün devamını bekliyoruz. Yani Merkez Bankası tahminlerine bakacak olursak yılın geri kalan Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık 5 ayında ortalama %4, %5'lerde bir enflasyonla her ay fiyatlar genel seviyesi yükselecek gibi görünüyor. Özellikle biz bunun borsa tarafındaki yansımalarını takip ediyor olacağız bu noktada. Enflasyon hayatımızda olmaya devam edecek gibi bir görüntü var açıkçası. 58 Merkez Bankası beklentisi üst bant, 62 Merkez Bankası beklentisinde. Ama açıkçası zannediyorum ki bunun da biraz üzerinde bir gerçekleşme ihtimali günden güne yükseliyor. Çünkü özellikle enflasyon raporu toplantısı itibariyle petrol fiyatları 80 dolara yakın seviyelerdeydi. Merkez Bankası bu enflasyon tahminini yaparken ortalama petrol fiyatlarını 79 dolar almıştı. Şu an itibariyle Brent petrol 87 dolarda. Özellikle akaryakıt zamlarının bu süreçte devamını beklediğimizi ifade etmeliyim. Zaten akaryakıt yükselince hızlıca diğer bütün sektörler ve kalemlerde de zamlar birbirini takip ediyor. Bu noktada biz özellikle Haziran ve Temmuz'da işte ücret artışları, kur etkisi ve vergilerle ilgili enflasyon gördük. Şimdi bir miktar petrol fiyatlarındaki o yukarı hareketin de enflasyonu burada ek olarak, ilave olarak gelecek ve zannediyorum ki o üst bandında biraz daha üzerinde, belki 62-65 bandında bir yerlerde yıl sonu enflasyonunu tamamlayacağız. Bu ne demek oluyor? Kalan 5 ay için ortalama %25 kadar daha biz enflasyona maruz kalacağız demek oluyor. Bu noktada hemen şunu söylemekte fayda var tabii. Bu saatten sonra borsaya girilir mi? Yani 7500, 7600 endeks olmuş. Bu saate kadar girmedik. Bundan sonra girilir mi? Açıkçası <coughs> burada şöyle bir durum var. Son 2 senedir enflasyondan korunma aracı olma noktasında Borsa İstanbul'un Başarılı şekilde çalıştığını görüyoruz. Ama diğer taraftan baktığımızda da önümüzdeki minimum 1,5 sene daha enflasyon hayatımızda olmaya devam edecek. Çünkü 2024 yıl sonu beklentisi de Merkez Bankası'nın 33'lerde. Haliyle petrol fiyatlarındaki yukarı hareketle orayı da biraz daha yukarı yönlü revize etmekte fayda var. Enflasyon hayatımızda olmaya devam edecekse biz borsadaki olası düzeltmeleri, geri çekilmeleri alış fırsatı olarak değerlendirdiğimizi ifade etmeliyim. Seviyelerden de biraz sonra bahsedeceğim. Genel itibariyle borsada yükseliş beklentimiz devam ediyor. Enflasyon kadar üzerine koyduğumuzda yıl sonu açısından 9000 gibi bir rakam görünüyor açıkçası. Ama burada enflasyon kadar üzerine koymak da bir basit mantık. Bir miktar yabancı girişi beklentimiz var. Eylül ayında orta vadeli programın açıklanmasıyla birlikte. Yani bu yıl içinde 10.000'li seviyelerin üzerinin görülmesi olası olarak değerlendiriyoruz. Bunu söyleyeyim. Borsadaki yükselişin devamını bekliyoruz. Burada Ağustos ayı bir miktar böyle bir yavaş geçer mi diye bekliyorduk ama yükseliş tüm hızıyla devam ediyor. 25 Mayıs'tan itibaren 2,5 ayda %70-75 bandında bir yükseliş var. Biraz şöyle sektörel kırılımlara baktığımızda 2,5 ayda ulaştırma endeksi %116 prim yaptı. Yani iki katından daha fazla seviyeye ulaştı. Çimento aynı şekilde 25 Mayıs'tan itibaren 2,5'tan %100 yaptı. 25 Mayıs'tan itibaren %100 yaptı. Sigorta sektörü yine aynı şekilde %100 yaptı. Bankacılık %104 yaptı. Bunlar pozitif ayrışan sektörlerdi. Bu süreçte geride kalan sektörlere baktığımızda da özellikle sanayi endeksinin %59 primle bu yükselişte bir miktar negatif ayrıştığını görüyoruz. Bugün de sanayi üretim rakamlarını aldık. Orada bir miktar yine beklentilerden iyi geldi bu aylık veri ama açıkçası Haziran verisi. Ama yine de orada bir yavaşlama görünüyor. Türkiye'deki büyümenin makro kompozisyonuna baktığımızda özellikle hane halkı harcamalarının büyümeyi pozitif yönde etkilemeye devam ettiğini görüyoruz. Bu durumda önümüzdeki dönem için potansiyel olmaya devam etmesini beklediğimiz sektörlerin başında özellikle zincir marketler, gıda perakendeciliği geliyor. Çünkü en kolay fiyat yükselten, en kolay etiket güncelleyen sektörler bunlar olmaya devam ediyor. Diğer taraftan otomotiv piyasası yıldan yıla baktığımızda hem işte Haziran-Temmuz rakamları hem de ilk 6-7 aylık rakamlarda ciddi anlamda büyüme kaydediyor. Bunun devamını bekliyoruz orada çip krizinin geride kalmasıyla birlikte. Burası yine pozitif ayrışabilir. Havacılık ve ulaştırma tarafı bu noktada tabii çok gündemde, 2,5 ayda iki katına gittiği için biz orada fiyatların belli noktada artık doygunluğa ulaştığını düşünüyoruz. Orada bu sert yükselişin olası kar realizasyonları sert olabilir. Dikkatli olmak lazım. Belki orta uzun vadede özellikle bu İstanbul Havalimanı'nın Türk Hava Yolları'nı taşıdığı yeni lige ilişkin o fiyatlama tamamlanmadı. Orta uzun vadede hala potansiyel var. Ama şu 2-2,5 ayda %116 primlenmenin ulaştırma endeksi açısından bir sindirilmeye ihtiyacı oldu. Açıkçası aşikar. Sanayi geride kaldı dedik. Sanayi ile ilgili mevcut yine kompozisyon içinde çok olumlu beklenti içinde olamıyoruz. Çünkü özellikle yine ticaret, perakende, hane halkı talebi zannediyorum ki büyümeyi desteklemeye devam edecektir. Bu süreçte çok kısa da olası düzeltme ihtimallerinden bahsedelim. 7300 seviyesi takip ettiğimiz yükselen trendin destek noktası. Olası geri çekilmelerde 7300'ün altına kapanış görmüyorsak açıkçası çok fazla problem yapmaya gerek yok ama 7300'ün altında kapanışlar görmeye başlarsak o zaman belki biraz daha ciddi bir düzeltme ihtimalinden bahsedebiliriz diye düşünüyorum. Hedef vermek gerekirse enflasyon kadar üzerine koyduğumuzda yıl sonu itibariyle 8500-9000'ler gibi bir görüntü var. Ama ben bunun biraz daha üzerinde bir gerçekleşme olacağını düşünüyorum Borsa İstanbul açısından. 2023 içinde 10.000 seviyesinin görülmesi oldukça olası görünüyor. Çok teşekkür ediyorum Foreks ailesine bana kanallarında yer verdiği için. İlerleyen zamanlarda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.